Daha? Tanımadın mı? Ali ben. Fakülteden.
Ha, çıkaramadım.
Tanıyamazsın tabii. Uzun zaman oldu. Ama sana bir şey değil mi? Hiç değişmemişsin. Aynı eski Dağhan.
Görüntüye aldanmamak lazım.
Vallahi ne denir ki? Geçen gün haberlerde gördüm, çok sevindim. Geçmiş olsun. Zaten ilk duyduğumuzda da inanmamıştık. Hayırdır? Hastan mı var?
Yok. İş ilanı için başvurdum.
İş ilanı mı? Mezun olmuş muydun sen? İntern diye kalmış aklımda.
Doğru kalmış. Personel ilanı için başvurmuştum.
Beyefendi, Neval Hanım sizi bekliyor. Sağdan ikinci oda.
Kolay gelsin.
Sana da.
Tıp fakültesinde mi okudunuz?
Mezun olmadım. Not kısmını eklemiştim.
Aradığımız pozisyon için eğitiminiz fazla iyi. Neden bu işi istiyorsunuz?
Şu anda iş seçecek durumda değilim. Çalışmam gerekiyor.
Deneyimler kısmını boş bırakmışsınız. 2005'ten bugüne kadar neler yaptınız?
Cezaevindeydim.
Evet, ben de onu istedim. Kız bu hapiste değil miydi?
Aa, bu ne zaman çıkmış? Bak görüyor musun?
Gel gel o katil.
Dağhan abi. Abi ustam yolladı da. Bir vukuatlar olmuş ya geçen. Biz merak ettik abi. Eğer işin yoksa ustam bir gelsin diyor.
Ucuz kurtulmuşsun. Bana sorarsan hiç boşuna uğraşma.
Bu yolun bir yere varacağı yok. Bırak. Neyse ne.
Bırakayım da. O benim peşimi bırakmıyor ki. Gölge gibi peşimde.
Kim?
Geçmiş. Güya aklandık ama kimin umurunda? Attığım her adımda karşıma çıkıyor.
Çıkacak. Alnına sürülmüş bir defa kara leke. Damga gibi taşıyacaksın. Alışacaksın onunla yaşamaya. Merak etme. İnsan yaşıyor.
Desene. İçerinin dışarıdan bir farkı yok. Senden son bir yardım isteyeceğim.
Aa, başlama yine.
Yok yok öyle değil. Bizimkilerin durumu kötü. Benim durumları düzeltmem lazım.
Oğlum öyle söylesene o zaman. Ne kadar lazım?
Yok abi para değil.
He?
İş. Benim yapabileceğim bir iş var mı burada?
Ah, doktor. Oğlum sen okumuş yazmış adamsın. Bizim burada <laughs> sana göre iş olmaz.
Boş versene abi. Bir yerden başlayayım da.